Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Riot Games'in oluşturduğu Wild Rift'i inceleyeceğiz. Bunun şu an oynayacağım cihaz General Mobile dokuz Pro modeli. Hem telefon hakkında birkaç bilgi vereyim size. Çünkü biraz sıkıntılar oldu ve donanım olarak eskidi birazcık. Şu an G M dokuz aldığınız zaman oynayabilir misiniz? Nasıl sorunlarla karşılaşabilirsiniz? Bunları anlatacağım. Hem de ayrıyetten oyunu anlatacağım sizlere. Öncelikle Wild Rift Riot Games tarafından oluşturulmuş bir oyun. P C versiyonunu sıfırdan telefona uyarladılar ve telefon oyuncularına uygun olması için optimize ettiler. Mavi özümüz aynı fakat bilgisayar oyunundakinden farklı olarak R P sistemi vahşi çekirdek olarak güncellendi. Ee, oyun içerisinde parayla bir şey almak istiyorsanız vahşi çekirdek kullanabiliyorsunuz ki şu an fiyatlar aşırı pahalı. Onları da göstereyim. Bilgisayar versiyonuyla kıyaslıyorum. Bunun bilgisini ileteyim size. beş yüz vahşi çekirdek yaklaşık otuz yedi lira. Bu bizim ülkemiz için çok yüksek bir rakam. Neden çok yüksek bir rakam onu da söyleyeceğim size. Yani otuz yedi liraya bir tane şampiyon bile açamıyorsunuz. Yani otuz yedi lira veriyorsunuz ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani Vodafone'un verdiği iki yüz R P'ler gibi bir şey var ama işe yaramıyor. Hatta onda kutu falan alabiliyorsunuz iki yüz R P ile ama buradaki vahşi çekirdekte şu an için bir işlem yapılamıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, sürekli büyük ihtimal her ay bir iki tane şampiyon gelecek. Şu an Draven ve Darius geldi. Fakat şampiyon mağazasında yok. Bugün oynadığım iki üç maçta denk geldi. Büyük ihtimal bu çıkış setlerini aldığınız zaman hesabınızda Draven, Darius paketi alırsanız da Darius gelecek. Gelen iki tane yani ikişer kostümden oluşarak geliyorlar. Biri Ruh söken Draven, diğeri yorumcu Draven. Draven için bu. Darius içinse Vahşi Batılı Darius ve Okulu Darius olarak iki tane kostüm gelecek. Şampiyonlar yavaşça geçeceğim, bakabilirsiniz. Zaten şu an telefona çıktığı için indirip kontrol de edebilirsiniz.
Şu anlık bu şampiyonlar var. Bunlara ekstra olarak Draven ve Darius var. Bunun da ekstra olarak yakın zamanda Wukong'un geleceği söylendi. Kostümler bu şekilde beş yüz yirmi beş vahşi çekirdek ile işlem sağlanabiliyor. Pahalıları var, ucuzları var. Bu sıralamayı neye göre yaptılar bilmiyorum. Bu şekilde kostümlerimiz var. Eşya setleri dediğim gibi Darius ve Draven'ın çıkış setleri var sadece. Poro mağazasında da yarışmalardan, yani etkinliklerden kazanacağımız poro yemlerini, poro yemi olarak geçiyordu sanırım. Pardon, poro parayı burada harcayabiliyoruz. Yakın zamanda etkinlikleri de göstereyim hatta size. Noxus Kardeşliği etkinliği gelecek. Bu etkinlik içerisinde e, poro para kazanabiliyoruz. Hatta kontrol sağladım ne kadar kazanacağımıza dair. Yaklaşık elli poro para üzerinden yüz. Bir oyunda yüz para, bir etkinlikte yüz poro parası kazanabiliyoruz. Burada sihirdar simgeleri de kullanabiliyoruz. on ikisinde başlayacak fakat ilk görevi erkenden geldi. Hayatın, hayatının sonbaharında takımın toplamda altı ejder keserse size bir tane da e, Noxus Kardeşliği sayfası veriliyor. Siz bu sayfayla sihirdar simgesi açabiliyorsunuz ilk görev olarak. Kusura bakmayın, hasta olduğum için sesimde bir kesilmeler olabiliyor. Nefesim yetmeyebiliyor. Sesim de biraz çatallaşmış olabilir. Devam ediyorum. Koleksiyonda sizin e, hesabınızda bulunan karakterleri görebiliyorsunuz. Ve ücretsiz rotasyonda olanları da görüyor. Şu yanında kilit olanların hepsi ücretsiz rotasyonda olanlar. Diğerleri de benim hesabımda olanlar. Ezreal bende olması gerekiyor. Ee, ama yine kilit var. Bunlar karakter olabilir ama ücretsiz rotasyondaysa yine kilit işareti çıkıyor, bilginiz olsun. Kostümler, buradaki kostümler benim kostümlerim. Bu kostümler nasıl kazanılıyor derseniz etkinlik etkinlikler oldukça sizlere kostüm e, küresi veriliyor. Bu kostüm kürelerinden açabiliyorsunuz. Hatta vadeden vadeye etkinliği bulunuyor. Eğer eski bir hesabınızı bağlarsanız, yani bilgisayardaki hesabınızı bağlarsanız bir etkinlik açılıyor sizin için. Bu etkinlikte oynadığınız zaman sizlere kostüm kristalleri, kostüm küreleri veriliyor. Bu kürelerle de karakterleri açabiliyorsunuz.
Derece kısmı var. Henüz dereceli bir oyuna giremedim. dokuz seviyede açılıyor. Burada bir tane şampiyon seçim sandığım var. Bu seçim sandığını kullanabilirim şu an. Hatta göstereyim size de hazır varken. Burada belirli şampiyonlar var. Bu belirli şampiyonları açabiliyorsunuz. Yeni gelen Darius ve Draven'ı açamıyoruz. Çünkü yeni geldiği için bu kapsüle kapsülde bulunmuyor. Ben buradan hangi karakteri açabilirim düşünüyorum. Singed çok eğlenceli ama zor. Zed oynayamıyorum. Jhin oynayamıyorum. Jax'ı açmayı düşünüyorum. Jax'ı açalım. Hatta Jax'ı deneyelim. Çok iyi oynayacağımı zannetmiyorum. Zaten kazanma gibi bir niyetim yok şu an. Sadece seviye kasıp dereceli maçlara girmek istiyorum. Şu şampiyonlar kısmının sağ tarafındaki e, sarı yuvarlağı görüyorsunuz. Bu yeni bir bildirim olduğuna işaret ediyor. Yani bir karakter geldiğini bana, koleksiyonuma eklendiğini söylüyor. Genelde yeni görevler geldiği zaman da aynı işareti göreceksiniz. Orada yeni bir görev var veya görevi tamamladınız. Sizlere bildirilme amaçlı koyulmuş. Burada aktivitelerimiz var. dokuzuncu seviye ödülümüz Lux. dokuzuncu seviyede dereceli açılmıyor. onuncu seviyede dereceli açılıyor. Kusura bakmayın. Yanlış bir bilgi verdim. Ee, dereceli onuncu seviyede açılıyor. Burada zaten nelerin açılacağını gösteriyor. Benim şu an bir görevim var. İfade kullan. Bu ifade kullan da yine aynı bilgisayardaki versiyonuyla ifade yollamam gerekiyor. Onu da anlatacağım oyun içinde. Özel etkinlik var. Henüz etkinlik başlamadığı için bir işlem sağlayamıyoruz. on ikisinde gelecek etkinlik. Şimdi direkt oyuna geçelim. Başlattım. Yapay zeka ve oyunculara karşı olarak iki seçeneğimiz var. Bilgisayardaki versiyonuna nazaran e, telefondaki botlar biraz daha mantıklı oynuyor. Direkt üstünüze koşmuyor. Biraz daha geri planda kalıp. Yani bizim bilgisayardaki zor botlar giriş seviyesi, orta seviye biraz daha iyi. Bu yüzden eğlenceli olmuş. Oyunculara karşı geçeceğim ben. Oyun bul dedim. Direkt oyunu buluyor zaten. Şu an çok iyi bir kullanıcı şeyi var. Ben Jax'ı almayı düşünüyorum. Jax'ı aldım. Solo'ya çıkacağım. Baron koridoruna gideceğim. Burada top ve e, Top ve bot kısmı bulunmuyor. Bunun sebebi oyunda rotasyon olması için sanırım. Değişiklik olması için bu işlem yapılmış ama nedenini detaylı olarak bilmiyorum. Öğrendiğim zaman iletirim zaten size. Kostümümüzü de alalım. Oyun, e, size zaten otomatik olarak ürünlerinizi ayarlayıp veriyor başlangıç seviyelerinde. O yüzden çok fazla ürün yapmanıza gerek yok. on seviye olduktan sonra işler değişecek. Ürünleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Sihirdar büyülerinizi kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. on seviyeye kadar beklemeniz gerekiyor ama. Oyunun bekleme ekranı bu şekilde. Daha demin karakter ekranı, karakter seçim ekranını gördünüz. Şu an karakter bekleme, oyun bekleme ekranındayız. Kısa sürüyor. Herhangi bir sıkma durum yok. Oyunlar çok çabuk bittiği için de bir otobüs yolculuğunda rahatlıkla bir iki maç bitirebiliyorsunuz. Şu an açılmasını bekliyorum. Evet. Oyun başladı. Ben öncelikle, e, saldırı hızı olarak işlem sağlayacağım. Şu an Akali ile aynı koridora gidiyoruz sanırım. Yok, Akali döndü. Akali mid gidecek sanırım. Ben ilk W açacağım. Minyonlara son vuruş yapabilmek için. Şu an otuz F P S ile oynuyorum. İnternet hızı stabil ki internet hızımı da anlatacağım. Şu an bulunduğum, yani bu oyunu oynadığım telefon G M dokuz Pro. Çok performanslı bir telefon diyemem. Ama çok kötü bir telefon da değil. Yani Wild Rift rahatlıkla oynanabiliyor. Şu an Fiora beni canımı çok sıkacak gibi. Hmm, çok güzel. Biraz geri oynamam gerekiyor. Çünkü minyonlardan çok fazla hasar yedim. Hatta belki Fiora'dan daha fazla hasar yemiş olabilirim. Q'yu açtım. Buradaki can erikleri oyundakinde bulunmuyor. Maalesef bilgisayardakinde bulunmuyor. Ama koridor aşamasında gayet yararlı bir özellik olmuş. Aldık. Çok güzel. Sanırım öleceğim. Mi? Ölmedim. Ben bir base atayım şımarmadan. Sokarcamı alayım hemen.
Burayı da göstereceğim size ama biraz oyunu rahatlatmam gerekiyor kendim için. Çünkü kaybetmek istemiyorum ilk videomda. Şimdi oyun normal bilgisayardakinden daha rahat oynanıyor. Daha eğlenceli bana göre. Ee, oyun çabuk bitmesi daha eğlenceli oluyor. Yani bir aram maçı gibi oynuyorsunuz. Bu da biraz daha efektif hale getiriyor oyunu. Sürekli oynayabilmek açısından. Diğer MOBA'lara göre, yani mobil MOBA'lara göre rahat. Gayet rahat. Bir daha, bir daha söyle. <laughs> Evet. Fiora, Fiora'nın canını ben sıkıyorum bu sefer. Şu an altıya bir takım skorumuz var. Gayet iyi. altıya iki oldu. altıya üç oldu. Evet, altıya altıya kadar gideceğiz sanırım. Şu an kuleye saldırmayı pek düşünmüyorum. Gelecektir ki Fiora birazdan. Oyun normalde Türkçe fakat ben bir ayarı yanlış yaptım sanırım. İngilizce konuşuyorlar karakterler. Evet. Fizz lane swap yaptılar. Hoş olmadı pek. Çünkü dövecektik ne güzel kendisini. Evet. Fizz son vuruş yapıyor mu? Yok. Biraz dövelim, dürtelim, çıkalım. Çünkü Fizz'in ultisi var. Şu an beş seviyede açılıyor ultiler bu arada. Söylemeyi unuttum ben. Biraz daha geri oynayacağım. E'sini atmasını beklememe gerek yok. Direkt şöyle bir tane daha vurdum. Tutuşturu bıraktım. Bir tane daha vursaydım garanti öldürüyordum sanırım. Evet, erikleri aldı. Ben de gideyim erikleri alayım çünkü üstüme atlayabilir. Bir tane de totem Master geldi ve aldı bir anda. Çok aniden gelişebiliyor. Haritayı çok kontrol edemiyorsunuz oyunda. Bilgisayardaki gibi. Alıştıkça ama sıkıntı olmayacaktır. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz gibi bir tane üçgen işaretli, yani minyon işaretli bir butonumuz. Bir tane kule işaretli, bir tane de kılıç işaretli ikonumuz bulunuyor. Yani butonumuz bulunuyor. Bu butonlar odağımızı belirliyor. Biraz daha gelirsen seni ben alacağım zaten. Gel.
Sen bir git. Hmm. Yürek yemiş. Evet, Master yine geldi toplamaya. Afiyet olsun kardeşim. Şu an on üçe dört gidiyoruz, gayet iyi. Fiora orman dönüyor şu an. Master onu da aldı. Master oynuyor. Master taşıyor. İlk kuleyi aldık bu arada. Jax lane itme aşamasında çok rahat bir karakter. Normal bilgisayardakinde de öyle. Çok güçlü bir karakter. O yüzden bence oyun başlangıcında Garen gibi, Jax gibi, Master Yi gibi karakterler oynamanız daha mantıklı. Daha rahat oynayabilmeniz için bu. Zed gibi çok yetenek isteyen karakterleri başlangıç aşamasında oynamanızı önermiyorum. Daha doğrusu eşleşmeli maçlarda oynamanızı önermiyorum. İnsanlara karşı olanlarda değil, botlarda alıştırma yapabilirsiniz. Dakika altıya geliyor. Yaklaşık on altı tane skor var takımımızda. Toplamda yirmi skor var. Yani iki takımın toplamı. Aldık. Ama Master yine çaldı. Yani Master yaşıyor bu hayatı. Master Warwick gibi canı az olanı hissediyor ve geliyor. Acımıyor yani o konuda. Yapacak bir şey yok. Zaten öndeyiz. Çok fazla bir şey dememe de gerek yok. Mesaj atabiliyorsunuz bu arada. Hatta Fiora yine geldi. Ben şu anda almayacağım. Ben kill almam gerekiyor. E'yi açtım. Q'yu bıraktım. Ultimi açtım. W'mu attım. Tamam. Çok rahat bir şekilde almaya başladık. Güçleniyoruz zaten yavaşça. Şu kuleyi de aldıktan sonra ben bir base atsam mı? Biraz daha para kasmam gerekiyor. Hızlı hızlı şurayı alalım. Güzel. Bizim master'ımız biraz daha efektif olduğu için daha iyi oldu şu an bizim için. Fiora yukarıda. Fiora'yı alacağım birazdan yine. Red'i aldıktan sonra Red'i aldım. E'yi açtım. Güzel bir hamle yaptı. Hepsini boşalttık. Çok güzel.
Düz vura vura kesebiliyoruz şu an. Rakip takım teslim oldu. İlk maçımızı kazandık. dört sıfır üç skorla oyunumuz bitti. Oyun genel anlamda bu şekilde. Yani ben daha doğrusu bu videoyu G M dokuz Pro'nun Wild Rift performansını göstermek için çekmiştim. Hem de bir video atmak istiyordum. Bu Wild Rift olmasını istedim. Oyun bu şekilde. Ashe'le Master Yi'ye honor veriyorum. Ana menüye dön dedim. İzlediğiniz için teşekkürler. İlerleyen zamanlarda daha çok video gelecek. Kanalımızın ilk videosu olduğu için beğenip yorum yap-, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler. İyi günler dilerim.